Doğan, beni kaç kere gördün Bülent'in yayınında?
Musti o otuz ikiye istek at istek.
İnan bir şey söyleyeyim mi? Belki ben senin yay, Bülent'in yayınında bilmiyorum, görmemişim.
Hmm.
Teşekkürler Gültekin Bey.
Gelmeye gerek duymuyor demek ki. Ama namımı duydun. Yok, geçenlerde son bir kere geldim.
Ben şey diyorum.
En son bir olayda gelmiştik. Sevda vardı.
Ya ben benim katıldığım yayınları söyleyeyim mi sana?
Sevda olayında.
Bak. Benim katıldığım yayınlar Çakır abinin.
Selam hocam, hoş geldin.
Sen söyleme, ben söyleyeyim istersen seninkilerden.
Allah Allah.
Ya otuz iki ya istek atıyorum gelemiyor o.
Geldi geri düştü.
İşte sen beni tanımıyorsun ama ben seni tanıyorum.
Geldi geri düştü.
Ha, çıktı düştü mü?
Ben ben kimin yayına katılıyorum?
Çıkamıyor yukarıya.
Yukarı çıktı düştü.
Bir tane bir ga- ga- adını garip yapan kendi bir sinsi bir adam var o.
Herhalde internetim çek. O, Musti internetin mi şey?
Evet.
Kim o?
Süleyman'dı.
Evet.
Bülent.
Evet.
Oralara takılıyorum. Başka çok bir yayında görmedim seni.
Bir de Atarlı.
Ya onlara sonradan geldiniz be ya.
Atarlı'yla Bülent'in yayındaydınız. Atarlı'yla Bülent'in yayındaydınız.
Evet. Ama ben seni görmemişim orada.
Hayır, ben en son durumlarına bahsetmiyorum. Hatırlıyor onlar son dönem geçtiler şurada.
He, ondan son dönem son.
Ne oldu?
Yok zaten bu da son
Doğru diyorsun.
Mehmet götürdü.
dönemde geldik biz.
Mehmet götürdü. Bülent'in engelini kaldırttırdı Atarlı'ya.
Ben e, e, Fatma Han, e, şey Fatma Hanım'ın yayına da işte bu ikinci kez katılışımdır.
Onu geçendeki Elmas'ın yayınıydı, benim değildi.
Ha pardon, evet. Bu ilk yayın oldu. Elmas'ın yayına katıldım ben.
Hı hı.
Hı,
Ama sürekli yani maşallah isimleriniz valla dolaşıyor piyasada böyle.
Afiyet olsun Ayşe. Asi Korkuteli yazır.
dolaşır.
Artık bundan sonra Şecere'yi iyi hatırlarsın. Tek tek atlamadan gidersin Doğan.
<laughs> Yenge dur ya.
<laughs>
Güldürme beni. Dur, daha moduma giremedim. Güldürme beni.
Kızlar benim bir beş dakika işim var.
Tamam.
Dakikayı nasıl hesapladık?
Ya dün akşam otururken yayında kaptanın yayınındaydık. Bir anda bir çıtırtı çıtırtı çıtır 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 sanki nedir ben anlamadım dedim. Ne oluyor oğlum dedim, bir çıtırtı duyuyorum diyorum çocuğa. Çocuk diyor ki anne ben sakız çiğniyorum ya. Onun sesi geliyordur. Oğlum dedim yok.
İyi akşamlar hepinize.
Sobada odun yanar.
Dilek hoş geldin Dilek.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hmm, hoş geldin, iyi
Nasılsınız cümleten?
İyi akşamlar.
akşamlar.